Herkese merhaba. Bu hafta ustaların ustası Robert Bresson'un 1971 tarihli filmi Bir Hayalperestin Dört Gecesi'ni konuşacağız. Film ülkemizde Düş Avcısı diye oynamıştı vizyonda. Hipnotize bir yalnızlık şiiri denilebilir bu film için. Şöyle girelim konuya. Jean-Luc Godard, Dostoyevski edebiyat demekse Bresson da sinema der. Sinema demektir der. Usta yönetmen için. Yönettiği 13 filmle kimseyle kıyaslanamayan, kimi zaman Carl Dreyer, Ingmar Bergman, Tarkovski ve Ozu ile karşılaştırılan bambaşka bir stili vardır, tarzı vardır Bresson'un. 1901-1999 yılları arasında yaşamış bu dev yönetmen için senarist ve yönetmen Paul Schrader Bresson'u deney üstücü olarak tanımlar. Yazar ve kuramcı Susan Sontag tinsel olarak tanımlar. Film teorisyeni David Bordwell ise parametrik, ölçülemez olarak gösterir Bresson'u. Her türlü süsten ve fazlalıktan arınmış, sonsuz bir sadelikle buluşan filmler çekmiştir usta. Çok fazla kişinin izlemediği, hatta günümüzde ulaşmakta zorluk çekilen işlerinin başında gelen bir film bence. 71 tarihli Bir Hayalperestin Dört Gecesi. Bresson'un ana temaları olan yalnızlık, amaçsızlık, gerçeklik ve hayaller eksiksiz vücut bulmuştur filmde. Bresson çok sevdiği Dostoyevski'nin Beyaz Geceler adlı ünlü öyküsünden serbest bir uyarlama şeklinde perdeye aktarmıştır filmi. Sanatının gitgide yalınlaştığının kanıtını sunmaktadır bu film. Tabii çok ilginç yani, bir yerde Dostoyevski Beyaz Geceler, bir yerde Bresson ve bu film. Kısa öykünün ana karakteri bir yazardır ve olaylar Petersburg'da, St. Petersburg'da geçmektedir kitapta. Bresson ise ana karakterini bir ressam olarak inşa eder. Mekansa ustalıkla kullandığı Paris geceleridir Bresson'un. Esasen dört gecede yaşanır öykü. Jacques arkadaş olmayan birisidir. Ama dert etmemektedir bunu kendine. Çünkü tüm Paris sokakları onundur. Film Jacques çevre kırsalda mutlu bir şekilde gezerken açılır. Kendi kendine yüksek sesle şarkı söylerken kendisine deli gözüyle bakan bir çekirdek aileye rastlarız. Taklalar atmaktadır Jacques. Yaşam sevinci içindedir. Sonra geceyi aydınlatan otomobil ışıkları altında Paris sokaklarında görürüz yine onu. Yine olabildiğine yalnızdır, yine tedirgindir, yine ürkek haliyledir. Öykünün ilk gecesinde Pont Neuf Köprüsü'nden aşağıya atlamak üzere olan genç bir kızı görürüz tesadüfen. Jacques da tabii. Marta'yı. Jacques, Marta'yı intihardan vazgeçirir. Genç kızı evine bıraktıktan sonra ertesi gün aynı köprüde buluşmaya karar verirler. Ertesi gece köprüde birliktedirler. Kız sevgilisi onunla buluşmaya gelmediği için intihara kalkıştığını söyler ilkin.
Birbirlerine hikayelerini anlatırlar. Jacques, benim hikayem yok der. Bir çatı katında yaşamaktadır ve öyküsü fena halde aylak adam kokmaktadır. Kaç defa aşık oldum bilmiyorum der. Belli bir kadından değil, hayalindeki kadınlardan söz etmektedir. Umarak, kimi zaman umudunu yitirerek saf ve masum olanın peşinden koşan bir ressamdır Jacques. Aşkı arar ve tablolarına ekler aradığı aşkı. Sokakta gördüğü, izlediği, hayatlarına sokulduğu kadınlar sayesinde kendisine olmayan aşk ilişkileri uydurur. Yaşayamadıklarını, söyleyemediklerini teybe kaydeder ve kendince yaşanmışlıkları çizer ardından tuvaline. Marta ise annesiyle yaşamaktadır. Ama o da Jacques gibi yapayalnızdır. Her yıl evlerinin bir odasını kiraya vermektedirler. O odada kalan genç adamla romantik bir ilişkiye girmiştir Marta. Duvarların ardında başlayan bir arzudur bu. Genç adam yurt dışına gidecektir ve bir yıl sonra geri dönmeye söz verir. Ama dönmez işte. Jacques kızın sevgilisini bulmaya çalışır ama geceler geçtikçe kızın ilgisi ona aşık olan Jacques'a yönelir. Fakat beklenen sevgili sonunda çıka gelir ve Marta onu seçer. Tuhaf biçimde gerçekçi, aynı zamanda tuhaf biçimde romantik olmayı başaran çok tuhaf bir filmdir. Bir Hayalperestin Dört Gecesi veya Düş Avcısı. Pencereden süzülen yağmur damlalarının ardında duran Jacques'ın yüzü, aşkın saplantılı, hastalıklı bir ilgi olduğunu düşündürür. Seni seviyorum çünkü bana aşık olmadın demiştir kız bir ara Jacques'a. Jacques için bir besin kaynağıdır aşk. Şehrin buz gibi yabancılaşmış, yoksun, sevgisiz yalnızlığında bir üretim aracıdır sadece. Resim yaparken kullandığı bir araçtır. Her notasıyla hüzün saçan Brezilya müziğiyle, tarifsiz bir Latin ezgisiyle desteklenmiştir bazı sahneler. Marta'nın cinselliğini okşadığı erotik anlara da eşlik eder bu tını. Sen nehrindeki tekneye sularda süzülürken iki aşığın hislerine fon olur aynı müzik. Adam kadına sarılmıştır. Tekneden yükselen canlı müziği dinlemektedirler ve bir nehir akmaktadır önlerinde. Bresson'un anlatımı kesinliğin şiiri olarak adlandırılan düzeydedir. Zaten Bresson da kesinliğin şairidir. Fotoğraftan çok resim ve şiir içeren bir sinemadır Bir Hayalperestin Dört Gecesi. Gerçek olan şeylerin ve hislerin görüntüleri, sesleri fonksiyonel biçimde birbirine bağlanmıştır işte. Bir ruh altı belgeselidir Bresson'unki. Dördüncü gece Jacques yeni resimler çizmek için aşkla beslenmiş bir halde evinde tuvallerine gömülmüşken sahne kararır.
Berlin Film Festivali'nden özel ödülle ayrılmış Bresson filmi, yüzündeki benzersiz ifadeyle anımsanacak Isabel Weingarten adlı aktristi hep akla getirir. Ve bu yapımla iki filmlik kariyerini noktalayan, üzerine melankoliyi giyinmiş Julien de Forest'i taşır perdeye. Bir yalnızlık senfonisidir öte yandan film. John Cassavetes'in ilk filmi 1959 tarihli ve 50'lerin Beat döneminde New York'ta geçen Shadows'a göndermeler vardır genel atmosferde. Gerçek sinemanın minimalist, şiirsel ve doğaçlama bir serbestiyle buluştuğu anlatı önemlidir. Birbirimizi ne kadar severiz? İncitebildiğimiz, esinlendiğimiz, kullanılıp kullandığımız kadar mı? Hem sevmek nedir ki tek başına? İlk sevilmişe, o tanıdık dokunuşa mı ihtiyaç duyar ten? Ya yürek? Sahici olan mı besler bizi? Hayallerimizde yaşadıklarımız mı? Peki ya mutlu muyuz? Belki de gibi yapmak mutlu olmanın en kolay yoludur. Evet, bu hafta Dostoyevski'nin Beyaz Geceler adlı ünlü kısa hikayesinden Bresson'un bir uyarlamasını konuştuk. Bir Hayalperestin Dört Gecesi, 1971 tarihli. İçinizde yaşayan sinemadan çıkmış insanın elini kesinlikle bırakmayın. Çünkü hemen her yer sinemadan çıkmamış duyarsızlıklarla dolu. İyi günler dilerim.